Kanalımıza hoş geldiniz. Emeklilere müjdeli bir haberle geliyoruz. Emekliye dört yüz doksan sekiz lira ek gelir. Aile yardımı talebi toplu sözleşmede memur emeklileri ve diğer emekliler için. Memurlar bu ay maaşlarıyla birlikte aile yardımını da zamla alırken emeklilere de ödenmesi talep edilen sözleşmeye taşınacak. Talep hayata geçerse iki çocuklulara dört yüz doksan sekiz lira ek gelirin yolu açılacak. İşte merak edilen tüm detaylar haberimizde. Temmuz ayında milyonlarca kişi için zam ayı oldu. Memurların, emeklilerin sosyal yardım alanların maaşları arttı. Memurlar maaşlarının yanı sıra bir artışı da aile yardımlarında gördü. Maaş katsayısındaki artışla birlikte eş yardım üç yüz yetmiş altı nokta seksen üç liradan dört yüz sekiz nokta altmış yedi liraya, sıfır altı yaş arası çocuk yardımı seksen iki nokta seksen dokuz liradan seksen dokuz nokta doksan liraya, altı yaş üstü çocuk yardımı da kırk bir nokta kırk beş liradan kırk dört nokta doksan beş liraya yükselmiş oldu. Eşi çalışmayan altı yaş üstü iki çocuğu olan memur dört yüz elli dokuz nokta yetmiş üç lira yerine dört yüz doksan sekiz nokta elli yedi lira aile yardımı almaya başladı. Gözler toplu sözleşmede. Memurlar bu ay maaşlarıyla birlikte aile yardımını da zamlı olarak cebine koyarken emekliler de ödenmesi gündeme geldi. Memur konfederasyonları emeklileri de aynı yardımı verilmesi talebinde iki Ağustos'ta başlayacak toplu sözleşmede karara bağlanmasını istiyor. Çalışma Bakanlığı'na yirmi altı Temmuz Pazartesi günü iletilecek taleplerden biri de bu destek olacak. Eğer talep kabul edilirse çalışırken yapılan aile yardımı ödemeleri emeklilere de yardım sürecek. İki çocuğu olan eşi çalışmayan bir emekli aylık dört yüz doksan sekiz lira ek gelir imkanına kavuşacak. S S K'lılar da istiyor. Aile yardımı sadece memur emeklileri için değil, diğer emekliler için de talep ediliyor. Türkiye Emekliler Derneği de bu yöndeki beklentilerini her fırsatta gündeme taşıyor. Bizler de kanalımız olarak bunun takipçisiyiz. Abone olup bildirim zilini açın lütfen. Bunların hepsini takip ediyoruz ve size an be an yansıtmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, saygılarımızla.